Yaptığın hatayı kabulleneceksin burada.
Sen benim önüme mi kırabileceksin?
Adam akıllı kullanacaksın arabayı.
Sen benim önüme mi kırabileceksin? He kimsen kimsin oğlum sen?
Lan ne demek önüme kırabileceğim? Ben kimin ne önüne kırması?
Sen kimsin? Oğlum selektör atıyorum sana.
Lan bak hala selektör diyor ya.
Sen bana sinyal vermeden önüme kırıyorsun lan.
Lan ne diyorsun oğlum sen?
Ya yürü ilerle git hadi ya.
Lan oğlum elini kolunu bak.
Yürü ilerle git lan.
Tamam boş ver, boş ver, boş ver.
Benim canımı sıkma amına.
Gelmiş artist yapıyor lan.
Lan bak hala artistik diyor.
Dur git git.
Artistik diyor hala ya. Lan ne artisti?
Kardeşim
Bir de delikanlı gibi aşağıymış ama.
zor durdum ha.
Ya adam geliyor abi baksana bak.
Lan oğlum bak magaza bak canımı sıkma benim.
Bize kaza yap.
La abi adam sıkıştırıyor önüme.
Ya hadi oğlum bin.
Lan yürü devam et.
Bin sen bin arabana.
Yoluna hadi.
Sen arabana bin.
Lan oğlum bak hala bak laf ediyor ya.
Ya tamam kardeşim bin git.
Var mı dayı zarar?
Hadi binin gidin.
Çok zararı var mı?
Adamın motoru yerde ya. Motorda bir şey var mı?
Yok bir şey.
Tamam bir şey yok.
Ben sana ne yapacağım biliyorum. Sen devam et şimdi.
Ya kardeşim gitsene.
Lan oğlum bak oğlum canımı sıkma benim.
Ya tamam bırak. Tamam bırak boş ver. Hadi gel. Bin bak kaza.
Lan oğlum bak durma, seninle amına koyarım burada. Bak benim canımı sıkma. Benim canımı sıkma lan burada.
Benim arabayı vur.
Lan benim bak oğlum tutma beni bak.
Oğlum dur lan dur.
Lan oğlum.
Gel gel gel.
Lan bıraksana beni. Hala bak delikanlılık yapıyor orada.
Arabaya vuracağız lan 195 amına koyayım.
Gel gel polis çağıralım mı? Bir saniye.
Lan çağırsana polis. Lan çağır polis, çağır polis.
Ya polis çağır.
Lan polis çağır oğlum polis.
Gel polis çağıralım mı? He?
Polis çağır ama. Lan oğlum çağırsana lan.
Çağıralım mı polis? He?
Çağır.
Bak delirtme bak.
Lan oğlum bak.
Arabama saldırıyorsun.
Kanki.
Niye delirtme lan?
Tamam mı? Benim arabama saldırıyorsun.
Lan hala araba diyor bak, hala araba diyor ya. Neyin arabası?
Adamı delirtme.
Neyin arabası?
Arabama saldırıyorsun.
Neyin arabası lan?
Karı baskını arabama saldırıyorsun.
Kanki bin arabana.
Artist.
Lan oğlum bak.
Salla.
Bak.
Geç yeter ya.
Araba diyor hala.
Ya kardeşim adam gidiyor bıraksana gitsin ya. Ya bırak.
Ya birader yaptığı hareketi görmedin ama ya.
Tek başınasın bırak. Tamam bırak tek başınasın. Boş ver. Kardeşim şu arabaya binip gider misin?
Dostum boş ver ya. Kayıtta mı?
Reis can taşıyorum, yanlış anlama ha.
Tamam kayıtta mısın? Şikayet edersin. Bir motorla. Abi olay
Aynen bu yüzden korkuyorum. Olay bize gider.
Abi geçiyorsun. Eyvallah.
Devam edin devam edin hadi bir şey yok.
Var mı abi?